Merhaba, Tarif Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ödem attırıcı ve metabolizmayı hızlandırıcı etkisiyle bilinen son derece basit ama etkili bir çay tarifi sunuyorum. Bu çay vücudunuzda biriken fazla suyu atmanıza yardımcı olurken aynı zamanda kendinizi daha hafif hissetmenizi sağlayacak. Tarifimiz oldukça kolay. İlk olarak taze olarak yıkadığınız dokuz on dal maydanozu bir cezveye koyuyoruz. Üzerine bir bardak su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Bu esnada bir bardağa bir adet limonun suyunu sıkıyoruz. Eğer etkisini artırmak isterseniz bu karışıma bir çay kaşığı kadar taze zencefil de ekleyebilirsiniz. Ancak zencefil sevmiyorsanız bu adımı atlayabilirsiniz. Maydanozlu su kaynadığında ocağın altını kapatıyoruz ve çayımızın iki üç dakika demlenmesini bekliyoruz. Sonrasında bu karışımı limon suyu ve zencefilin üzerine döküyoruz ve karıştırıyoruz. İşte bu kadar. Ödem atmak isteyenler, şişkinlik yaşayanlar ya da bir önceki gün fazla kaçıranlar için bu çay harika bir çözüm olacak. Bu çayı günün herhangi bir saatinde, özellikle kendinizi rahatsız hissettiğinizde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hem doğal hem de oldukça etkili olan bu tarifi düzenli olarak uyguladığınızda vücudunuzdaki farkı hissedeceksiniz.